Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da Asena Elif düellosu sonrası heyecan dolu birinci dokunulmazlık oyunu bizleri bekliyor. Heyecanın hiç bitmediği Survivor'da erkek eleme haftası olacak. Erkek eleme haftası olduğu için de erkeklerin dokunulmazlık oyunlarında belirleyici olacağı Survivor'da sizce birinci dokunulmazlık oyununu kazanan mavi mi yoksa kırmızı takım mı olur? Kazanmasını istediğiniz ve kazanacağını düşündüğünüz takımı belirtmeyi unutmayın. Hem kırmızı hem de mavi takımın çok istediği birinci dokunulmazlık oyununu isterseniz artık kazanan takımı açıklayalım. Sizden tek bir ricam var. O da Survivor ile ilgili haberlerde hep bir adım önde olmanız için kanala abone olmanız. Kanala abone olduysanız haftanın birinci dokunulmazlık oyununu uzun bir aradan sonra kazanan kırmızı takımın olacağını düşünüyoruz. Kırmızı takımı destekleyen herkesin de videoyu beğenmesini istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.